Karneler nasıl? Karneler iyi mi? Süper. Değil mi? Güzel değil mi? Bak bak bak. Çiçek gibi be. Değil mi? Yıldızlı karne bunlar. Maşallah. Kızlar? Sizin nasıl? Bak bak bak. Önünüz açık olsun. Bahtınız açık olsun inşallah.
Çok özür diliyoruz.
Nasıl?
Şuraya otursanız çok daha rahat görüntü alacağız.
Bir sandalyeye baş. Öğretim yılının birinci devresini bitirmiş oluyoruz bugün. Bizler de bu vesileyle e, okullarımıza gelip çocuklarımızla birlikte oluyor. Onların mutluluğunu paylaşıyoruz. E, ben buraya gelmezden önce başka bir okula daha gittim. Buradaki sınıf özel bir sınıf ve elimde gördüğünüz gibi karne de özel bir karne. Çünkü görme engelli çocuklarımız için burada hazırlanmış özel bir karne ve özel bir sınıf burası. Burada onların şartlarına göre eğitim verilmiş oluyor. Burada e, bu çocuklarımızla ilgilenen başta müdürümüz, hocalarıma çok teşekkür ediyorum ben. Yani burada hakikaten bir özveri gerekiyor, bir e, gayret gerekiyor. Ve bu gayrette tabii ki bizler de onlarla birlikteyiz. Okullarımızı bizler zaten geziyoruz, ihtiyaçlarına onların cevap vermeye çalışıyoruz. Burada da e, bu çocuklarımızın e, eğitim ihtiyaçlarını karşılayacak ve onların eğitimini kolaylaştıracak çalışmalarla ilgili katkılarımız da oldu. Bugün bu vesileyle buraya geldik. Onların mutluluğunu paylaşma adına onlara karnesini vereceğiz. Gördüğünüz gibi karneler özel kabartma e, yazısıyla e, yazılmış e, karne olacak. Burada şu an üç çocuğumuz var. Bir tanesi hasta, o gelmedi. Ee, Allah zihin açıklığı versin diyoruz. Bahtlar açık olsun. Ee, Allah muvaffak etsin, sağlıklar versin diyoruz. Başarılar diliyoruz çocuklarımıza. Ee, karneler yıldızla dolu maşallah. Başarmışsınız. Tebrik ediyoruz. Al bakayım karneyi. Al bakayım Erkan. Ha, ikisi de senin. Hem karne. Al bakayım kızım. Tamam. Tamam. Heh. Tamam. Ver bakayım şunu. Çocuklar al bakayım, bir de hediye verelim sizlere. Tamam. Hadi bakayım. Al bakayım yavrum sen. Çocuklar. Bunlar
Bunlar okul öncesi başkanım. Bunlar okul öncesi daha okuma yazma.
Tamam. Bir de, bir de okusaydık burada tam olurdu o zaman.
Evet. Başkanım, öğretmenler mi? Buyurun.
Evet. Maşallah.
Bahtınız açık olsun. Çalışırsanız başarırsınız. Derslerimizi yaptığımız zaman sonuçta istediğimiz okulda kazanırız. Ne olmak istiyorsak onu da oluruz. Yeter ki çalışalım. Hadi bakayım. Başarılar, tebrik ederiz. Yedi güzel. Yemek güzel. Başka nerede? Yani iki hafta şöyle dinlesinler. Tabii havalar da karlı ama üşütmeyin kendinize. Tamam. Hadi başarılar bakayım. İyi tatiller sizlere.
Evet aldım. Çok iyiydi. Çok iyi hepsi. Ee, e, tatile gideceğim. Ee, sonra biraz dinleneceğim. Oyun oynayacağım. Derslerimi çalışacağım. İkinci dönemde yine e, takdir almak istiyorum çünkü.
Ben de takdir aldım. Bütün notlarım pek iyi, çok güzel. Ee, e, tatilde e, kitap okurum, ders tekrarı ya da bir yerlere giderim. Kartopu oynarım.
Karne aldık. Başarı alamadık. Alamadık. Çalışacağım. Teşekkür belgesi aldım. Ee, çok mutluyum. Bir dahaki döneme takdir almayı bekliyorum.
Evet. Okuyacağım.